Sonra leysa lehum ta'amun illa min dari'. Yemekleri nedir yemekleri? Onların yemekleri kurumuş dikendir. İlme dikeni derler diyor bu zari'a. Bu yaş iken deve yer onu. Kuru iken deve de yemez. Devenin yemesi zaten mucizevi bir şeydir. Allah ona ikram eylemiş. Gelecek zaten surenin devamında. Hayvan diken yiyor. Diğer hayvanların yemediği bir şey. Yani insan da yiyemez zaten. Fakat deve bile onu yaşken yiyebiliyor. Kuruyken çünkü öldürücü bir zehir haline gelir diyor o diken. Cehennem ahalisi bu dikenden yerler. Yiyecekleri odur. Hazreti İbni Abbas radıyallahu teala anhuma'dan gelmiş rivayet. Efendimiz'den anlatmış. Diyor ki zari' nedir? Dikene benzeyen cehennemde bir şeydir. Bu sarı sabır denilen yeşil bir bitki var. Çok acıymış o. Fakat çok faydaları var tabii dünyada. Böyle e, saksılarda bazıları evlerde yetiştiriyor onlardan. Çok mucizevi bir bitki gerçekten. Fakat çok acı. Ondan daha acı, leşten daha pis kokan, ateşten daha sıcak bir yiyecektir. Bu cehennem ehlinin bazısının yiyeceğidir. Niye böyle tefsir ediyoruz? Çünkü diğer ayetlerde zakkum ve gıssin yiyecek diye söyleniyor. Bazıları ondan, bazıları bundan diye tefsir yapılmış aradaki muvafakatı bulmak için. Fakat şöyle bir tefsir de yapılabilir. Ancak gıssin yerler o ayet-i kerimede veya da zakkum yerler diye geçiyor. Gıssin içecek kabilinden ki çünkü kanlı irindir gıssin. Zakkum öldüren bir meyve tipidir. Bu da diken yemek kabilindendir. Yani Allah Subhanahu ve Teala ayetler arasında muvaffakat olarak yiyecek yemek kabilinden zari' yerler. İçecek kabilinden ancak gıssin içerler. Kanlı irin. Meyve kabilinden ise zakkum, insanı öldüren bir meyve tipi bir şey, ancak onu yerler diye belki muvaffakat olarak böyle anlatılabilir. Evet. Burada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri demiş ki kişinin kendi ahvaline göre de olabilir bu yeme tipi. Çünkü dünyada herkesin yaptığı işler farklı farklıdır. Yaptığı işe göre cezası olur. Mesela diyor ki zari' yiyeceği, dikenli, kurumuş dikenden olan bu yiyecek, bu şüphelere, fayda vermeyen ilimlere dalan insanların cezasıdır.
Felsefik konuşmalar, kafasına göre atışmalar, mealist grubun ya da felsefecilerin konuştuğu boş haller, bu tarz konuşan insanlara ne verilir? Çünkü bunların tabiri caizse dilleri diken gibi edepsizce konuştuğu için, tamam mı? Diken kabilinden konuşurlar. Ne dediğini de bilmezler. Diken kabilinden bunlara bir yiyecek verilir. Sonra gıssin, kanlı irin. Bu da tabiatın şehvet isteklerine haram bir şekilde dalan insan. E, o da şehvetin gereğinden dünyada vücudundan sıvıların akması kabilinden helal olmayan yönde tabi, ahirette de ona sıvı cezası olarak kanlı irin içeceği verilir. Zakkum ise peygamberleri, evliyaları yalanlayan grupların cezasıdır ki bu şekilde ceza onlara kesilmesi, bunlar peygamberlere inanmadıklarının üzerine peygamberlerle dalga geçmeyi yemeğin üzerine meyve yemek gibi kendilerine keyifli geliyordu onların. Keyifli geliyordu onlara. Şu anda mesela ehli dalal ne yapıyor? Oturuyor klavyenin başına, Allah'ı anlatanlarla dalga geçiyor. Ya inanmıyorsun zaten. Zaten bu emirleri yapmıyorsun. Bırak uğraşma. Yok, ona fakihe gibi geliyor. Meyve yemek gibi tatlı geliyor. İşte onlara ceza kabilinden de Allah zakkum verecek. Siz dünyada benim peygamberlerimi, halifelerimi meyve yer gibi tadalaraktan yalanladınız, onlara dalga geçtiniz. Şimdi size alın zakkum meyvesi yiyin bakalım kabilinden verilecek, bu, bu şekilde ceza kesilmiş olabilir diyor. La yusminu ve la yughni min cu'in. Bu yedikleri yemek, normalde dünyadaki yemek ne yapar? İnsanı zayıflığını giderir ve açlığını götürür. Fakat bundan ne kadar yerlerse yesinler ne bir fayda sağlar ne açlığını kaldırır. Hiçbir faydası yok. Dünyanın yiyecekleri gibi değil. Zaten onlar oradaki yemeği yemeye zaten içlerinde diyor ateş var. Açlıktan dolayı yemeyecekler. İçlerindeki olan ateşi söndürmek için bir şey arayacaklar. Onu söndürmek için onu yiyecekler zaten. Ve yedikleri vakitte de ne olacak? Yani öyle düşünüyorlar kendilerince cehennem ahalisi. Bir şeylerle dolduralım karnımız ki içimizdeki ateş sönsün. Fakat yedikleri zaman ee, Hiçbir faydası onlara dokunmayacak. Ya da diğer rivayette geldiği üzere, yani orada normalde açlık hissetmeyecekler. Allah onlara bir açlık verecek. Açlık hissi verecekler. Bir şeyler yiyelim, bir şeyler yiyelim dedikleri vakitte de bu zari'den yemeleri onlara söylenilecek. Onu yedikleri zaman da bu sefer yusallatu aleyhimul ataş. Hararetleri çok fazla bir şekilde olacak. O zaman bir şeyler içelim düşüncesi hasıl olacak. Bir şeyler içecekleri vakitte de işte biraz önce dediğimiz içecekler onlara kendileri getirecek. Yani tabiri caizse azap üzerine azap. Allah muhafaza buyursun. Allah'ın gazabı düşmesin, yoksa işimiz harap yani. İşimiz harap.